Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün yanımda bir izleyicim var. Salih var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Minecraft'ta Among Us oynayacağız. Değişikmiş yani, ben de ilk defa giriyorum.
Ben girdim de daha önce pek oynamadım.
Ama ben birkaç defa oynadım ama oyun sarıyor yani ya. Vallahi. Oyun bildiğin Among Us gibi yani.
Ben görevleri yapıyorum. Tamam. Halil abi kötü bir şeyler değilsin değil mi?
Yok yok. <laughs> Gençler şimdiden videoya like atıp abone olsanız sevinirim.
Evet.
O kadar video çekiyor. Ne diyor bu?
Aynen.
Okuma videosu ama
Evet. Bu arada bana mor biraz şey geldi ya. Mor biraz riskli geldi çünkü hep milleti kıyı köşeye çekmeye çalışıyor. Diyeyim ben.
görev yaptı ne? Reaktör atıklarını boşalttı hemen. Salih Long sadece dur. Nerede gördün kanka? Şey.
Mor milleti hep yani köşeleri böyle hiç kimsenin olmadığı yerlere çekmeye çalışıyor.
Mor. Mor öldü ama.
Ha, mor ölmüş.
Pembe olabilir diyeceğim de.
Bence
Pembe. Neyse.
pembe değil de kırmızı olabilir bak. Onlar çünkü morla geziyordu.
Valla bence pas geçer. Ben hiç görmedim. Ben görev yapıyorum. Ben pas dedim.
Tamam,
Şu an yeterli bir info yok yani.
tamam, herkes bas verdi.
Hadi bakalım.
Ben şu kırmızıyla şey yapıyorum. Çaktırmadan çaktırmadan bakıyorum. Bu arada yeşilden de şüphelendim. Ben de herkesten şüpheleniyorum bunu.
Bence kırmızı kırmızı. Kırmızıya verin.
Kırmızı. Kırmızıyı verdim ben.
Ya çünkü şeylerle geçti.
O zaman.
Siyah diyorlar.
Siyah.
Hı hı. Ben siyah verdim. Kırmızı diyorlar. Siyah siyah.
Aynen siyah verek. Kim atıldı? Dash MP7. Şu görevi hemen yapalım. Ay. Aga be.
Siyahmış. Ben demiştim.
Hadi bakayım.
Biz olsak
Başlıyoruz.
diyelim. Krevete. İngilizcemiz. <laughs> Portal ne boka yarıyor ya?
He?
Bu portal ne işe yarıyor?
Portal ben de bilmiyorum ki. Ne diyor? 7. Aa, sabotajı elektrik kesildi.
Sıçtık.
Kesin birini kesecek. Aha.
Mor.
Böyle birini bulun. Mojek. Hadi bakayım.
Neden kırmızı? Kırmızı mı veriyoruz? Aa ben ölmüşüm lan.
Hı. Ölmüşsün dersen. Ben pas geçiyorum aga. Ben hiçbirini görmedim şimdi.
Allah ben takip edeyim, kim olduğunu söyleyeyim.
Tamam.
Abiyle gitti.
Tamam, görev yaptım.
Ben maviden şüpheleniyorum orada.
Ne bu? Dur bakayım. Sabotaj.
Elektrik sarı kesti.
Biz şimdi burada ne yapacağız? Hı. Şöyle bir var. Şey.
Ne yapıyor lan bu?
2 7 7.
C. Yani düz git, düz git, düz git, düz git. Dön, dön. Aynen. Buradan da dön, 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 dön. Bu tarafa dön. Halil abi yanlış yere gittin.
Şu an görev. Aha, sarı öldü.
Sarı yanında siyah vardı.
Bence şey ya. Aynı Ezel. Ben Ezel'e verdim. Siyah çok şey. Kendini belli ediyor yani.
Herkes izine verdi. Evet benim yazıyor.
Tamam. İşte Dedektif Cheese. Kazanan nasıl la imposter?
Oha!
Tam şeymiş. Majay HD'ymiş ya. Biz de Ezel'e verdik. Şu işe bak.
Benim şansım %13 ya.
Benimki 16 ya. Tamam, kime verecek?
Tek bile yok şans. Ben kahverengiyi seçtim. Sen de kahverengiyi seç.
Sen ne verdi?
Bu kim lan?
Şöyle görev.
Kimse kimseyi öldürdü mü?
Yok.
Kaçıyorum valla, ortadayım ben. Aa ne oldu?
Pas geç. Ben hiçbirini görmedim. Ben şey dedim ya. Kamera odasındaydım. İzliyorum.
Bu arada turuncu galiba. Turuncu galiba.
Aynen.
Turuncu beni niye takip ediyorsun diyor falan. Kim olabilir ki?
Ben skip'e verdim ya. Skip verin. Skip.
Bas aynen. Halil abi değilsin değil mi sen?
Yok, ben değilim.
Okey. Şu an olsam acayip belli etmiştim. Aynen, bu arada impostor çok iyi oynuyor ha. Kimseye belli etmedi.
Aynen, helal olsun imposter'a. Bu arada böyle 10 kişi toplarsak gerçek Among Us oynarız. Aynen.
Bayağı iyi olur ama şu an. Kimse yok ki etrafta. Halil abi konuş ya.
Ne oldu, kim kim öldü kamerada?
Kokpitte kahve öldürdü diyor.
Beyaz öldürmüş. Beyaza mı veriyoruz?
Ben pas diyorum, ben hiçbirini görmedim. Sana suç atıyorlar. Ya pembe baksana kokpitte kahve öldürdü falan diyor.
Bana mı? Hadi be. Çok belli ettim değil mi? Imposter benim öldürdü. E ben eğlenmedim mi şimdi? Eğlendim mi eğlenmedim mi?
Elendin sen ya.
E ben de sabotaj diyor ama. Yaptım sabotaj.
Şu an kaç kişiyiz? Kaç kişiyiz? 7 kişi.
Hiç belli etmedim aslında. Ya nasıl ben oluyorum ki? Kim kaldı şimdi?
Elo Pro. Konuşmayın. Kim?
Sarı.
Sarı da olabilir.
Sarı büyük ihtimalle.
Hepsi ne benim de bitti. Benimki de bitti. Benim de birkaç tane vardı. Ben de şey ya yapmadım. Şimdi belli olmaz hani görevleri yapınca arkamdan öldürür diye.
Aynen.
Bir iki tane yapmadım. O yüzden bazı kişileri takip edeceğim. İmp mi diye. Sarı veya sarı siyah ve turuncu diye.
Abi bulamadım, link istemiş. Linki atayım mı?
Elo Pro. Mora verin mora. <laughs> Temiz yani biz temiz o mor.
Yağız hala girmedi ya.
Mor bence mor. Verin mora.
Evet. Hala ben atıyorum ona ya şeyi.
Tamam mor şey gitti, mor gitti.
Şu an 7 kişi mi var ya? Oha.
Enes soruyor ya. Ben bir bizim bir Discord'da yazayım.
Tamam. Şu an turuncu safe. Pas geçin aga ya. Hiç kimse kimseye oy vermesin.
Halil abi ikinci videoyu çekecek miyiz?
Çekeriz ya ikinci videoyu.
Diyorlar. Halil abi kaça kurdun sürümü?
Bir 13'e kurduydum.
Kaç? Yok şeydeki TL Launcher'daki sürüm kaçtı? Kaç falan ya? 1.13'müş.
Sarı.
1.13.
Nündi
Video 10 dakika gibi biter. Şimdi ben Ali abi. Ali abi bu turdan sonra bitiriyoruz değil mi?
Bir elde atak son olsun ya. Video uzun olsun biraz.
Ay ikinci videoda gelecek ya, onu da uzun çekelim o zaman.
Ve kazandım. He.
Sen miydin? Ama hala.
Aa, sen de miydin lan imposter? Aa, ikimiz olduk. He, ben de imposterdum.
Sen de mi? Ben de imposterdum.
<laughs> Ulan.
Şansa bak. Benim bu arada 9 şansım vardı he.
Benim 16 şansım vardı, ben oldum direkt.
Bak katil olma şansı 5. Bir de alırsam var ya.
Ya bu kez Crave.
Yok olmadı.
Evet.
Ben de kuzey. Bence hep eli
Dırın, dırın. Ben Pearl.
görevi bitireydim. Ben mora veriyorum bu arada.
Ne? Neyi veriyor?
Ben mora veriyorum. Aa mora verilmiyor lan, niye? Ben tam vermişiz.
Mora verin ya. Ben verdim mora.
Aynen mor katil diyor. Baya belli ediyor ya.
Bak oyundan çıktı bir daha.
Ben mi falan yazması lazım. Kim çıktı?
Mor. Mor oyundan çıktı yani.
Bence mor ama nasıl söyleyeyim? Bütün herkes ona verdi zaten.
Aynen. Bak impostermış.
Mor mu? Mormuş değil mi? Mor. Aynen. Şimdi ikinci katil kim olabilir?
Sen hangi renktesin kanka? Yeşil.
Ben yeşilim. Ben gidiyorum, görevim var. Şöyle portalın orada. Evet. Aga F5 basılmıyor ya, çok kötü o ya.
Sarı ya sarı. Sarı değişik hareketler yap.
Sarı mı diyor? O sarı mor. Bu arada gri de olabilir.
Ver sarıyı ver. Değişik değişik hareketler yapıyor sarı.
Turuncu diyorlar. Turuncu ile biri yok ama.
Ben sarıya verdim.
Turuncu diyor. Ben de sarıya verdim. Gri de bana biraz yani şey gelmedi değil. Aa bak kendini turuncu şeyi aldı, kendini savunmaya aldı. İyi oluyor.
Ben beyazın neredeyim?
Bu arada evet, turuncu değil ha. Turuncu orada kesebilirdi istese. Kimse yoktu yanında.
Aynen sarı.
Sarı büyük ihtimal. Sarı değilse ya gri, gri değilse mavi.
Ben beyazın yanındaydım. Beyaz olsaydı beni keserdi yani direkt. O yüzden.
Benim yanımda şey turuncu vardı. Sonra turuncu maviyi gördü. Ben uzaklaştım. Ama baktım ben kapıda.
Bir de sarı.
Ama kesin mavi keserdi.
Aynen ya. Sarı bir de pembeyi beyazı kovalamaya çalışıyordu. Ben vardım. Ben var diye kayboldu yani. Kesmedi. Bence sarı yani.
Bilmiyorum. Aa, bence sarı bak hemen lafı değiştiriyor.
Sarı.
Konuyu değiştiriyor hemen.
Evet.
Bence de sarı ya. Oğlum turuncuya niye verdiniz ya?
Kimmiş?
Aa turuncu.
Turuncu muymuş? Ha.
Aynen boşu boşuna günahını aldık.
İyi neyse kazandık gene.
O zaman yapalım. Gel lobiye.
Neyse gençler video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Dur F5 yapabiliyoruz mu? Yapabiliyoruz.
Dur ben de yapayım.